Merhaba, ben matematik öğretmeni Erkan Hocanız. Dümeninde sizin olduğunuz, adı Dümenden ama kendisi iddialı olan Dümenden Matematik kanalımızda yine birlikteyiz. Hoş geldiniz gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Lütfen istekleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ama arada beğenmeyi de abone olmayanlar varsa lütfen abone olmayı da unutmasınlar. Evet, ben ekranımı paylaşayım. Bugünkü konumuzu ekrana getireyim. Siz de lütfen bu arada beğenmeyi unutmayın. Haydi başlıyoruz. Konumuz ekok problemleri. Şimdi çocuklar, ekok dediğimiz şey neydi? Kısaltılmış ekok. Kendisi en küçük ortak kat. O zaman neymiş? Kat. Demek ki burada arayacağın şey kat olmalı. Yani eğer sen bir problemin ekok problemi olup olmadığını anlayacaksan burada göreceğin kelime kat olacak. O zaman ne diyor bak? Problemlerde bir de parçadan bütüne. EBOB neydi? Eğer buradaki hikayede büyük parçalar var, küçük parçalara geliyorsak bu neydi çocuklar? EBOB. Bu da tam tersiymiş. Yani küçük parçalar var ve büyük parçalara gidiyorsan o zaman onlar neymiş? Onlar ekok problemleriymiş. Hadi gelin örneği verelim. Bakın çok kolay anlayacağız. Hemen bir sonraki ekranımızı getirelim ve örneklerimize bakalım. Diyor ki Ömer elindeki misketleri 6'şer 8'er saydığında misketleri hiç artmıyormuş. O zaman çocuklar demek ki Ömer'in misketleri hem 6'nın hem de 8'in katıymış. O zaman bunların katını bulmam gerekiyor. Yani ihtiyacım olan şey bunların neyidir? Ekokudur. O zaman hadi ekok 6 8'i bulalım. Bence herkes bulmuştur bile ama bulamayanlar için hemen kenara yazalım. 2'ye böldüm 3 ve 4. Artık ortak çarpan kalmadığı için 3'e ve 4'e böldüm. Hepsini çarptım. 24. Demek ki bunların ekoku neymiş? 24. Demek ki bunların 24 tane misketi olabilir. Ama bak diyor ki Ömer'in en az kaç misketi vardır? Demek ki en az kaç misketi vardır? 24. Tabii bunun katları da olabilir. Neden 24? En azdan dolayı 24. Aslında ne olur? 48 olabilir, 72 olabilir, 96 olabilir. Bu böyle devam eder. En azdan dolayı biz neyi istedik? 24 sayısını istedik. Hadi devam edelim. Bir sonraki ekranımızı paylaşalım. Bakın ne diyor? İki tane otobüs. Birisi A otobüsü, birisi B otobüsü. Birisi 45 dakikada bir, birisi de 60 dakikada bir hareket edip turlarını tamamlıyorlar.
Şimdi diyor ki bu iki otobüs 8'de birlikte hareket ettikten sonra tekrar ilk kez saat kaçta birlikte hareket eder? Şimdi A otobüsü 45 dakikada bir, B otobüsü 60 dakikada bir hareket ediyorsa o zaman aradığın şey yine bunların neyidir? Katıdır. O zaman hadi gel 45 ile 60'ın hemen katını bulalım. 15 hemen gördüm. 3'e 4'e böldüm. Ortak çarpan kalmadı. Tekrar 3'e 4'e böldüm. 12 ile de 15'i çarpınca 180 dakika oldu. Demek ki 180 dakika sonra bu iş olur. Öğretmenim saat 8'de bunlar birlikte hareket etti diyorsan seninki dakika. O zaman gelsen hemen 180'i kaça böl? 60'a. Neden? Çünkü 1 saat 60 dakika. O zaman bu kaç saat yapar? 3 saat yapar. Sen 8'de bunları hareket ettirmiştin. Demek ki buna 3'ü eklersen bunlar saat 11'de yine birlikte hareket edebilirler diye söyleyebiliriz. İşte bitti. Haydi devam. Silelim ekranımızı, tekrar değiştirelim. Yeni örneğimizi getirelim. Ne diyor? Uzunluğu 2.7 kilometre. O zaman uzunluğu bu kadarsa ben hemen buna 2700 metreyi yazdım. Çünkü sorunun içindekiler de bak 15. Bak 15 metre, 15 metre böyle, 18 metre, 18 metre böyle ağaçlar dikiliyormuş. Peki bak şimdi. Burası 15, burası 15. Bunun yanı tekrar 15. Burası 18 dediğine göre. O zaman demek ki arayacağın şey bu sefer 15 ile 18'in neyi olacak? Katı. Bak soru ne diyor? Doğrusal bir yolun bir tarafına 15 metre aralıkla, diğer tarafına 18 metre aralıklarla ağaç dikiliyor. İyi. Yolun başında ve sonunda da olmak şartıyla yol boyunca en az kaç tane ağaç karşılıklı olarak aynı hizaya gelir? Çocuklar o zaman hadi gelin hemen 15 ile 18'in neyine bakalım? Katına, ekokunu. Ve bunlar 3'e bölünüyorlar. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm. Buraya 5, 6. O zaman bunları da kendi içinde çarptım 15. 15'i de 6 ile çarpınca 90. Demek ki 90 metre aralıklarla bu iş olmalıymış. Buna dikkat et bak 2700 metre. O zaman gel 2700'ü 90'a böl. 2700'ü 90'a bölünce o zaman bu seni nereye götürür? 30 ağaca götürür. Yalnız lütfen dikkat edecek çok şey var. Sakın gidip de 30'u işaretleme. Neden? Bak şimdi lütfen dikkat et bak. Başlangıçta da ağaç olduğuna lütfen dikkat et. Sen burayı böyle 90-90 diye hesaplıyorsun. Kendi içinde buralara böyle 90 metre aralıklarla ağaçların karşılıklı geldiğini hesaplıyorsun. Ama bunun başında da ağaçlar var, aman diyeyim dikkat et. Yani bak sen burada mesela şurası 180 metre. Sen gidip 180'i 90'a bölersen kaç çıkar? 2 çıkar. Ama bak evet hakikaten 1, 2. Baştakiler, bu baştakileri unutursun, lütfen dikkat et. O zaman bu baştaki ağaç da var.
Demek ki 30 artı 1. O zaman kaç ağaç yaptı? 31. 31 de karşıda var. O zaman kaç ağaç oldu? 62 tane oldu. Lütfen dikkat et. Zor bir örnekti. Anlamadıysan lütfen bir kere daha dinle ve pekiştir. Haydi devam edelim. Bir sonraki ekranımızı getirelim. Oda parfümü üreten Serkan Bey bu iş için ne yapmış? İki farklı şişe kullanıyormuş. Aşağıda bu şişelerde satılan oda parfümlerinin hacimleri ve fiyatları verilmiş. Serkan Bey gün sonunda ürettiği 400 mililitrelik ve 600 mililitrelik oda parfümlerinin, burası çok önemli, neymiş? Hacimlerinin toplamı birbirine eşit. Bak bu tür iki tane verinin olduğu sorularda, bak birinde dikkat et 200 mililitre, bir de 28 TL. Yani 400 mililitre 28 TL. İki cins var, iki birim. Sorularda kesinlikle bunlardan bir tanesi eşit olacaktır. Neler eşitmiş? Hacimler eşitmiş. Ha, o zaman hacimler eşitse gel bakalım ekok 400, 600. Zaten çok kolay görünmüyor mu? 1200. Demek ki 1200 mililitre. Şimdi çocuklar dikkat ederseniz 1200 mililitre. Bu 1200 mililitreye baktığınızda 1200 bölü 400 derseniz demek ki bundan kaç tane olur? 3 tane. Bundan kaç tane olur? 2 adet de bundan olur. Peki siz o zaman 3 tane bundan, yani 3 çarpı 28 ve 2 tane bundan. Bu da ne kadardı? 32 liraydı. O zaman bundan 64 lira toplarsınız. 3 kere 8 24 elde var 2, 84 lira da bundan toplarsınız. 8 148. Yani buradaki 3 ve 2'den dolayı kaç adette? 5 adette 148 TL toplarsınız. Ama dikkat et bak. 2000 TL'den fazla gelir elde etmiş. O zaman demek ki aradığın şey bu 148'in bir katı. Acaba kaç katı? O zaman hadi gelin hemen şu 2000 TL'yi bir 148'e bölelim. Kaç katı olduğunu bir bulalım. 148. O zaman 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 52, 520. 3 kere olsa 3 kere 8 24 elde var. 2, 12, 14 elde var. 1, 444. Ondan 4 çıktı, 6 kaldı. 11'den 4 çıktı, 7. Burada hiçbir şey kalmadı. Evet, 76. Tamam. Demek ki bak 13 katı olursa kalan olduğu için demek ki 13'ten ne olmalı? Bir fazla olmalı. Yani kaç kat gitmelisin? 10.
O zaman bu 5 de 14 gitmeli. 5 çarpı 14 o da seni nereye götürür? 70'e. Demek ki 70 şişe parfüm satılmıştır demeliyiz. Evet, hadi bakalım gelsin bir sonraki sayfamız görelim. Evet, geldi geldi, tam geldi. Ne geldi? Sınavda çıkmış soru geldi. 2023 sınav sorusu. Hadi okuyalım. Kalemimizi de şuradan alalım, açalım. Evet. Ne diyor? Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bilye sayıları 50'den fazla ve birbirlerine eşit. Şuradan şöyle hemen çocuklar şu resmin altında kalan kısmı da şöyle yapalım. Efe bilyelerin tamamına her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 3 torbaya. Bak görünüyor şekilde zaten. Kuzey ise bilyelerinin tamamını her seferinde eşit sayıda olacak şekilde 4 torbaya. O da şekilde görünüyor zaten. Çok güzel. O zaman 3 torba, 4 torba. Demek ki çocuklar bizim istediğimiz sayı kesinlikle hem 3'e hem de 4'e bölünüyormuş. O zaman hem 3'e hem de 4'e bölünüyorsa bunların neyi olmalıdır? Bunların katı olmalıdır. O zaman aradığım şey ekok 3 ve 4. Yani 12. Ama 50'den fazla. O zaman 12'yi kaçla çarparsak 50'yi geçiririz. 4 katı 48 yapar. 5 katı bizi nereye götürür? 60. Demek ki 60 olmuş. O zaman çocuklar 60'sa demek ki bunda 20, bunda 20, bunda 20. Burası 4'e bölündüğü için bunda 15, bunda 15, bunda 15, bunda 15 bilye var. Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştiklerinde Kuzey'in toplam bilye sayısı. Bak değişeceklermiş bunlar. O zaman bu 15 bu tarafa, bu 20 bu tarafa. O zaman bu 15'lik olan yer gitti. Buraya ne geldi? 20 olan yer. 3 tane burada 15 var. 45. 20 de öbür taraftan geldi. Kaç oldu çocuklar? 65. Demek ki kaç bilyesi olurmuş? 65 bilyesi olur. Bu da sorumuzun cevabıymış. Gördüğünüz gibi çok kolay bir soruydu. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.